Aren T V'den hepinize merhabalar. P K K'nın düşmanları olmadığını söyleyen Y N K Başkanı Bafil Talabani, Türkiye'ye taviz vermeyeceğiz. Türkiye DAEŞ'e karşı savaşan üç arkadaşımı katletti. Türkiye askeri durumunu gözden geçirmeli dedi. Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı Bafil Celal Talabani, Bağdat'ta bir konferansa katıldı. Bafil Celal Talabani, konferansta yaptığı konuşmada Türkiye'nin Kürdistan bölgesine yönelik saldırılarına dikkat çekti. P K K bizim düşmanımız değil ve bizim onlarla ilişkilerimiz bulunuyor. Bizim sadece P K K değil, Kürdistan bölgesi topraklarında bulunan hiçbir Kürt partisine karşı düşmanlığımız söz konusu olamaz. Türk devletinin bölgeye yönelik saldırıları devam ediyor. DAEŞ'e karşı savaşan üç arkadaşımı Türk devleti katletti. Bu nedenle Türk devleti istihbarat ve askeri durumunu gözden geçirmeli ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.